Diyorum ki sen eğer beni tüzüğün gereği veya devletin verdiği sisteme göre şey toplanacaksa imza, noterden tasdikli imza toplanacaksa, toplanırsa ben aday olmayacağım. Veya bunu kapatın. Bunu kapatın de. Bunu kapatın de. Ben aday olmayacağım. Aday olsam söylerim zaten. Rahat ol. Rahat ol. Kim olursa bak Saadettin Bey burada adayım diyor. Ha, Saadettin Bey adayım diyor. Ben demiyorum, burada adayım diyor. Ben demiyorum. Tamam mı? Ben demiyorum, o diyor. Ondan sonra Hakan Bey var. O da adayım diyor. Tamam mı? Başkaları çıkar. Ben istiyorum ki, bak ben istiyorum ki bu kulüpte Aziz Yıldırım, Ali Koç, şu bu olmasın. Gençler olsun, gençler. Gelsinler, sahip çıksınlar. Gençler gelsinler, bu kulübe sahip çıksınlar. Aksi halde gelecek tehlikede, haberiniz olsun. Şimdi